Herkese merhabalar. Bu videomuzda pek iç açıcı şeylerle başlamayacağız. Çünkü malumunuz kripto para piyasası önemli bir düşüş yaşadı. Birçok kripto para birimi başta Bitcoin olmak üzere 82 bin dolar seviyesinde devam ediyor. Bitcoin son 24 saatini %11'e yakın bir düşüşle geçirdi. Ethereum'da yine son 24 saatini %11'lik düşüşle geçiren 2600 dolar seviyelerine kadar gerileyen bir diğer kripto para. Solana ve XRP'de durum benzer bir şekilde ilerliyor. Oldukça kötü bir hafta geçirdik gerçekten de hafta sonuna girerken bu kırmızı grafiklerle ortalık adeta kan gölüne döndü. Korku ve hırs endeksine baktığımızda ise yüksek korku seviyesinde olduğunu görüyoruz piyasanın. Tabii Amerika Birleşik Devletleri'nden gelecek olan haberler, faizle ilgili açıklamalar birçok şeyi bekletiyor ama açıkçası şu anda durum pek iç açıcı görünmüyor. Bu dönemlerde tabii bazı yatırımcılar bu düşüşü fırsata çevirmeye çalışıyor ve dipten alım hayaliyle Bitcoin, Ethereum, Solana gibi kriptoları almayı tercih ediyorlar ama aynı zamanda bir yandan da ön satış projeleri biraz daha canlanıyor. Onlardan birinden bahsedeceğiz bu videomuzda. Bitcoin Hyper daha önce birkaç kez incelemiştik. Şu anda çok kritik bir sürece girdiler. 28 milyon doların üzerine bir rakam topladılar. Özellikle son 3 günde bu toplanan rakamın miktarı oldukça hızlı arttı. Önceki incelememizde yaklaşık 20 milyon civarında bir rakam toplanmıştı. Çok kısa bir sürede 8 milyon gibi bir ekleme olduğunu görüyoruz. Bir Hyper Token'ın 0.0133 dolara satıldığını da belirtelim. Kriptoyla satın alma seçeneğine girdiğimizde ise anlaşmalı cüzdan olan BestWallet ilk sırada yer alıyor. Wallet Connect, MetaMask, Base Wallet gibi diğer seçenekler de bulunuyor. Şimdi bu proje neden özellikle bu çöküş döneminde daha fazla ön plana çıktı? Bir bakalım, çünkü büyük bir potansiyel barındırdığını düşünüyor bu projeye inananlar. Bitcoin'e oldukça devrimsel bir şey getirmeye amaçlamışlar ve hala da ön satış aşamasında olmaları bir adım öne çıkarıyor onları. Şu an 28 milyon doların üzerinde rakam toplandığını görüyoruz ve bizce yukarı yönlü potansiyeli oldukça mümkün görünüyor. Birazdan nedenlerini açıklayacağız. Tabii Bitcoin kriptoların lideri, kesin bir değer saklama aracı olarak görülüyor. Ama bir yandan da blockchain'i biraz geride kalmış durumda ki kriptoda gerçekleşen birçok şey Bitcoin'in o blockchain'i ile basitçe mümkün olmuyor. İlk olarak tabii yavaş, bir yandan çok pahalı, bir yandan günlük kullanım ve kompleks DeFi için tasarlanmış bir yapısı yok. Ve tam burada da işte Bitcoin Hyper bu açıkları kapatmak için devreye girdiğini söylüyor. Şimdi bu proje bir Layer 2 sunuyor ve Layer 2 Bitcoin'in bir kopyası gibi fakat ona göre daha verimli çalışacağını vaat etmişler. Daha ucuz ve daha hızlı olacağını vaat etmişler.
Bitcoin Hyper'da işte bizlere bu ikisini sunarak özellikle ön satışta büyük bir destek toplamaya çalışıyor. Şurada da okuyabileceğimiz gibi Bitcoin Hyper sonunda hızlı ve ucuz Bitcoin işlemlerinin kilidini açıyor demişler. Bu Bitcoin ödemelerinin, meme coinlerin, DApp'lerin, borç almanın, borç vermenin gerçek gücünü aslında biraz ortaya çıkartıyor. Yani bu Layer 2 sayesinde gerçekleşebilecek birçok şey var. Nasıl çalıştığı aslında oldukça basit gösterilmiş burada. Öncelikle bridge yapmamız gerekiyor. Yani kullanıcı Bitcoin Hyper'ın Canonical Bridge'i tarafından izlenen belirlenmiş bir adrese Bitcoin gönderiyormuş ve ardından da bir program her şeyin yolunda olduğunu doğruluyor ve doğrular doğrulamaz da Layer 2 üzerinde eşdeğer miktarda Bitcoin basılıyor ve tüm bu süreçte güven gerektirmeyen bir şekilde gerçekleşiyor. Artık Layer 2'de Bitcoin'e sahip oluyoruz ve sihir de aslında burada başlıyor. Bitcoin'in neredeyse anında sonuçlanan işlemlerle, neredeyse sıfır ücretlerle gönderebiliyorsunuz ve alabiliyorsunuz. Ayrıca kompleks DeFi işlemlerini, staking'i, merkeziyetsiz borsaları, DApp'leri, borç almayı, borç vermeyi, her şeyi destekliyor. Şurada çok ön plana çıkardıkları bir şey var. Yüksek işlem kapasitesi ve ölçeklenebilirlik için Solana'nın sanal makinesi Solana Virtual Machine'i kullanıyoruz diyorlar. Yani on binlerce işlemi rahatlıkla kaldırabileceğini söylüyorlar. Mutabakat ve güvenlik açısından tabii Bitcoin Hyper Layer 2 işlemlerini paketliyor ve sıkıştırıyor ve Layer 2'nin durumu periyodik olarak Layer 1'e işleniyor. Böylece senkronizasyon ve güvenlik korunmuş oluyor. Peki Bitcoin'in blockchain'ine geri dönmek istersek ne yapıyoruz? Oldukça basit aslında, bir çekim talebi başlatıyorsunuz. Sistem ardından Layer 2 durumunu doğruluyor ve Canonical Bridge için bir proof oluşturuyor ve doğrulamanın ardından ilgili miktardaki Bitcoin Bitcoin blockchain'inde kullanıcı adresine geri gönderiliyor. İşte çalışma şekli aslında kısacası bu. Umarım güzel özetleyebilmişimdir. Aslında çok değişik bir sistem olarak karşımıza çıkıyor. Ve bahsettiğimiz gibi Bitcoin içinde çok fazla yeni şey yapılmasına imkan sağlıyor. Her şeyi bir blockchain'e geçip başka bir token'ı swap edip yapmanıza gerek kalmıyor. Artık bunları Bitcoin içinde yapabiliyor oluyorsunuz. Kriptonun tabii ki kralı, lideri olan Bitcoin, en büyük değer saklama aracı, kriptonun özü, kriptonun doğma nedeni olan Bitcoin burada aslında biraz Layer 2'ye geçmiş oluyor. Oldukça ilgi çekici bir proje. Bitcoin'e eklenen yeni bir eklenti havasında bir yapı oluşturmuşlar. Şimdi burada projenin en son güncellemelerini en yeni Bitcoin Hyper bölümünde görebiliyor olacaksınız. Burada biraz teknik açıklamalar var. Bu yüzden daha çok yeniyseniz biraz aşağı kaydırıp önce giriş niteliğindeki şu bölümü okuyabilirsiniz ve sonra burada yer alan şu kısmı da inceleyebilirsiniz. Benim tavsiyem bu ve sorularınız varsa burada büyük bir sıkça sorulan sorular kısmı var. Bence oldukça devasa ama kesinlikle gerekli çünkü bu bir Layer 2 projesi. Yalnızca bir meme coin'den bahsetmiyoruz. Biraz daha fazlası olan bir proje Bahsettiğimiz gibi gerçekten çok büyük çapta benimsenebilecek ve milyonlara ulaşabilecek bir potansiyeli var. Eğer işe yararsa ve insanlar bir Bitcoin Layer 2 kullanmanın ne kadar kolay olduğunu görmeye başlarlarsa Bitcoin Hyper'da o doğrultuda başarı sağlayacaktır. Yani bu videoda aslında genel hatlarıyla biraz daha incelemiş olduk. Hala ön satış aşamasındayız. Henüz satın almak için bir süre var. Satın almak istediğiniz miktarı girdikten ve ön satış sona erdikten sonra da tokenlarınızı talep edip istediğinizi yapabiliyorsunuz. Yani sizi biraz kilitlememiş de oluyor. Genel hatlarıyla bu şekilde az önce de belirttiğim gibi incelemek isteyenler için videonun açıklama kısmında resmi Türkçe web sitesini bırakıyor olacağız. Anlaşmalı cüzdan olan ve birçok ön satışta avantajlar sağlayan son zamanların en popüler kripto cüzdanlarından birisi Best Wallet'ı da yine açıklama kısmında indirme linkiyle bırakacağız diyelim ve sizlere veda edelim. Kripto para dünyasındaki son gelişmeleri ve en yeni ön satış projelerini anında öğrenmek istiyorsanız kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Yeni videolarda görüşünceye dek hoşça kalın.